Konut satışı rakamlarının üzerine yabancılara konut satışında değişiklikler var. Gelen rakamlarda Rus vatandaşlarının ve il olarak da Antalya'nın ön plana çıktığını görüyoruz. Gayrimenkul Yurtdışı Tanıtım Derneği Başkan Yardımcısı Bayram Tekçe bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gözde Hanım. İyi günler dilerim.
İyi günler olsun size de. Şimdi e, bu rakamlara baktığımızda liderliği İstanbul'dan sonra artık uzunca bir süreden sonra Antalya'nın aldığını görüyoruz. Tabii savaş koşullarından bahsediyoruz. E, burada ülkemize e, yerleşen e, Rus ve Ukraynalı e, kişiler var, konut edinenler. E, buradaki liderlik hem Ruslar tarafında hem de Antalya tarafında karşımıza çıkıyor. Siz neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Nasıl bir görünüm var?
Ee, normalde iki bin dört yılından beri Ruslar e, Antalya ilinde gayrimenkul almaktalar.
Hı hı.
Her ne kadar e, TÜİK rakamlarında Antalya olarak söylense de Antalya şehir merkezinden ziyade e, yüzde yetmiş beşi Alanya'dan almaktalar Rusların. E, ve Ruslar Türkiye'yi e, çok seviyorlar. E, özellikle Moskova e, ve Petersburg gibi e, ana e, şehirlerden, büyük şehirlerden üç dört saatlik uçuşla Antalya'ya hem güzel bir iklime hem e, denize e, ve e, hoş insanlara e, denk gelebiliyorsunuz. Bu yüzden tatil olarak tercih ettikleri yer burasıydı. Ancak biz ayda iki yüz üç yüz tane Ruslara satarken e, Antalya bölgesinde e, bu sayı şimdi bin sekiz yüzlere çıktı. E, e, iki ay önce bin sekiz yüzdü. Şu an e, Temmuz ayında bin yirmi sekiz adet e, gayrimenkul satılmış e, Ruslara. Bu e, toplam satışın yaklaşık olarak yüzde otuz beşe denk geliyor e, yabancı satışlarının. E, üçte, her üç konuttan birisi Rus aldı. Bunun e, ana sebebi de e, Rusların e, Batı ülkelerinde yaşadığı e, e, yaptırımlar nedeniyle hem seyahat yasakları hem de e, Batı ülkelerindeki banka hesaplarına para gönderememeleri yüzünden rahat değiller. E, Türkiye onlar için en iyi e, destinasyon olduğu için satışlar da bu sayede arttı Gözde Hanım.
Hı hı. Antalya tabii biraz daha Rusların zaten e, tatil durağı olarak bildikleri bir şehir olduğu için mi ön plana çıkıyor daha fazla? Hem bunu sormak isterim hem de Antalya'daki bu artışın, e, daha doğrusu Rusların bu konut edinme girişiminin artmasını bekler misiniz? Şimdi İstanbul'u geride bırakan bir görünüm var bu tarafta diyoruz. Siz de diyorsun, diyorsunuz ki Antalya'nın sadece şehir merkezini konuşmuyoruz aslında, yoğunlukla Alanya'daki görece küçük de bir bölge. Ee, nasıl okumak lazım?
Doğru.
Küçük bir Rusya mı oluşacak acaba Alanya'da bu gidişle?
E, Alanya e, büyük bir şehir, e, Antalya iki milyonluk bir şehir ve alan rakamları e, bunlar e, yatırımcı olarak düşündüğümüz zaman e, bin tane e, e, konutun satılması da dominans, e, baskı olacağını düşünmüyorum. E, zaten e, bu adamlar turist olarak buraya gelmekteydiler. Şimdi turist olarak geldikleri yerde ev alarak e, daha uzun kalıyorlar. E, ev alan e, turistlerin iki nokta sekiz ay ülkede kaldıklarını e, bizim daha önceki derneğimizin yaptığı araştırmalarda ölçümlemiştik. Bu e, olumlu bir katkı ve daha çok e, uçuş demek, daha çok e, turistin gelmesi e, demek. Burada e, Rus e, satışlarının e, büyük çoğunluğu da yaşamak için gelenler. Ancak İstanbul satışlarının büyük çoğunluğu ise ticaret yapan e, entelektüel e, Rusların B planı olarak e, tercih etmeleri. Antalya e, bu e, ticaret için ve e, e, burada entelektüel, kültürel yaşam için e, daha kısıtlı kalmakta. Ticaretin merkezi olan, e, kültürel yaşantının merkezi olan İstanbul'u tercih eden daha zengin Ruslar vardır. Yani bu insanlar e, daha elit tabaka, iyi tabaka İstanbul'dan almaktalar.
Evet. Peki mesela bu son süreçte savaş koşulları biraz daha Rusları ön plana çıkardı ama her zaman talep vardı, bunu biliyoruz.
Evet.
Şunu sormak istiyorum, Ukrayna vatandaşları da acaba Rus vatandaşları olarak mı görünüyor? Onlardan talep nasıl? Başka milletlerden önümüzdeki dönemde böyle bir talep bekler misiniz?
Ee, Ukrayna'nın talebi e, aylık kırk elli civarındaydı daha önceki e, TÜİK rakamlarında. Her ay kırk elli idi. Ancak tansiyonun, savaş tansiyonunun yükseldiği e, e, Nisan Mayıs, e, Nisan ayında e, yükseldi. Tansiyonun yükseldiği iki bin yirmi birin Kasım ayında ise e, rakam üçe katladı. Ama Rusların alım gücüyle e, Ukrayna'nın alım gücü bir değil. E, Ruslar burayı e, yaşantı alternatif olarak düşünürken Ukraynalılar ise e, güvenlik amacıyla düşünmekteler ve daha az e, almaktalar. Ayrış, ayrıştırma var.
Evet. Ee, peki başka ülkelerden katılım bekliyor musunuz yine bu şekilde?
Başka ülkeler zaten var ama bu kadar ağırlıklı değil. E, biz geçen ay sekiz bin konut sattık. Bu dört yüz bin e, rakamına e, çekilince vatandaşlık. E, iki yüz elli binden faydalanmak için e, büyük bir sayıda önden gelen e, talepleri aslında hepsini e, Haziran ayına çekmiş oldu. Haziran rakamları sekiz bin küsürlerdeyken şu an e, yarı yarıya düştü. Bu aslında öndeki talebin toplandığını, öne çekildiğini gösteriyor. Şu an piyasa durgun. Bu yüzden durgun piyasada e, Ruslar daha çok ön plana çıktılar rakam olarak.
Peki, çok teşekkür ediyoruz sizlere de katkılarınız, değerlendirmeleriniz için.
Sağ olun Gözde Hanım, iyi günler dilerim.
Sağ olun, sizlere de iyi günler. Gayrimenkul Yurtdışı Tanıtım Derneği Baş, Başkan Yardımcısı Bayram Tekçe bizlerle birlikteydi. İşin sırrında son olarak e, yabancıların gayrimenkul talebinden bahsettik. Öne çıkanları aktardık. Burada noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.